Herkese merhaba arkadaşlar, Melih Yıldırım kanalına ve videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yirmi dört saat boyunca sadece ve sadece acı yiyeceğiz.
Ağzımıza bak. Ben bunu masaya bandırayım. Kafama dikeceğim. Acı böyle bir şey ya. Bu kadar lanet bir şey.
Şimdi size şarkı söylemek için buraya çıktım. İyi misin? Tüm yemeklerin içine acı koymayı planlıyoruz. Pul biber, efendime söyleyeyim acı sosumuz var. Ne yemek yersek üstüne acı sos ve pul biber eklemek zorundayız. Bugün hepinizin midesini yakacağım. Yani sizin.
Şey, beni annem Edirne'ye çağırıyormuş.
Peki. Peki ben de bugün kameraman olsam?
Ben mi yiyeyim sadece?
Evet. Sen seviyorsun çünkü acıyı.
Tam tek başıma.
Evet Melih.
Tam tek başıma yerim.
Sen acıyı çok seviyorsun.
Tamam, tek başıma yerim.
<laughs> Ya bak anneler gibi tamam ben atarım çöpü. Ben alma, ekmek almaya giderim gibisin şu an.
Tamam.
Sinirlendirmeyin beni. Bunu böyle dikip kafama kafama dikeceğim.
Tamam. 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 İlk öğünümüz melemen. Melemen yapacağız ve üzerine bir sürü pul biber dökeceğiz ve acı biber seçeceğiz. Alacağımız acı biber çok acı olmalı ve üstüne ekstra olarak pul biber ekleyip yiyeceğiz.
Ben hemen.
Niye biz manyak mıyız?
Evet, manyağız.
Bir sorum olacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar günaydın. Ondan önce erkek erkeğe yapılan yemek nedir?
Nedir be?
Men emen.
Ben acıyı çok sevdiğim için bana hiçbir şey olacağını düşünmüyorum ama Sıla için aynı şeyi düşünemeyeceğim. Biliyorsunuz ki en ufacık acıdan <laughs> abuk sabuk sesler çıkartıyor. Bana hiçbir şey olmayacak. Serkan'a da bir şey olmaz diye düşünüyorum. O da hemen terliyor. Bilmiyorum bugün ne olacak, göreceğiz. O zaman melemen yapmak için gidip malzemeleri alalım. Serkan, kırmızı Meksika biberi. Ne kadar acı olabilir acaba, değil mi? Nasıl gerek yok ya? Çok iyi olur bence.
Bence gerek yok ama.
Bence bunu yapmalıyız melemeni ve üstüne bol bol pul biber koymalıyız. Şimdi gidip pul biber alalım bol bol. Kırmızı Meksika biberi aşkım.
Meksika mı?
Evet. Niye ağlıyor? Niye bir şey olmaz, yenmez. Yanını görür Allah. Aman Allah. Şunu alalım bence, yanımızda geçsin bu diye düşünüyorum. Hatta iki tane alacağım lan. Hadi bakalım.
Yok artık.
İlk olarak melemenimizi yapıyoruz. Menemenimizi. Normalde gerçekten çok güzel menemen yaparım ama şu anda nasıl yaparım bilmiyorum. Çünkü gerçekten Meksika biberiyle ilk defa menemen yapacağım. Ve aynı zamanda bol pul biberle yapacağım. Yani asıl gelen de o beni Serkan.
Yani bunlarla artı üstüne pul biber ne bileyim. Aa, çocuğa tuz döktü.
Hayır. Ha, ben de kendi içiyor sandım, görüyor musun? Arkamı döndüm, güvendim. Düşünmedim bana böyle şey yapacağını. Yapma hiç. Yapma. Kahvaltıda nasıl acı yiyebiliriz ya? Bu arada acıyı gerçekten çok seviyorum. Acı sevenler gerçekten bu videoyu beğenir mi? Acı sevmeyenler de beğenir mi acaba bu videoyu? Sadece acı sevmeyenler beğenmesin. Baş parmağımı kullanamamak kadar sıkıntılı bir şey yok ya. Parmağım kesildi benim, haberiniz yok. Elimi rendede kaptırdım. Şöyle şöyle yaparken elim gitti yani arkadaşlar. Allah'tan çok küçük bir şey kesilmiş. Mühim bir şey değil.
Üç gündür bize kan kusturuyor.
Çünkü acıyor ya. Bak gerçekten küçük yaralar daha fazla acır. Ve küçük yara olduğu için ekstra çok acıyor. Bugün yarın iyileşir, o zaman göreceksiniz. Günün ilk öğünü menemenimiz hazır arkadaşlar. Acılı yaptığımızı düşünmüyorum şu anda. Çünkü sadece Meksika biberi koyduk. Meksika biberi bence çok acı değildi. Ben tadına baktım az önce. Acıydı ama çok değildi. Hani böyle beni tatmin edebilecek kadar acı değildi bu arada.
Abi seni tatmin edebilecek acı ne biliyor musun?
Sıla için çok acı, benim için hafif acı.
Benim için hiç acı değil o zaman.
Evet.
Evet.
Tam benim...
Sen Kore'nin iki x acısını yemiş insansın ya.
İşte bak tam öyle bir acı olsun istiyorum.
Bizi de düşün.
Vallahi bu videoda sizi düşünemem. Çünkü bu videonun amacı acı yeme mantıken arkadaşlar.
E, ayran var mı?
Ayran yasak. Süt yasak, ayran yasak, Bu kadar.
Su da daha çok yakıyor biliyor musun?
Evet, su, su içebilirsiniz.
Evet.
Ona okey. Karnım nasıl gurladığını gördünüz mü açlıktan?
<laughs> Görmedim, duydum. <laughs>
Şimdi seyredin.
Ne yapıyorsun?
Menemen nerede?
Pul biber yiyeceğiz arkadaşlar bugünkü.
Aa!
Arkadaşlar.
Geldi kokusu.
Evet, hazırsanız başlayalım.
Geldi.
<laughs>
Bir tane adam vardı. E, mekan cennet olsun, Mahmut Tostçu.
He.
Abi acı olsun mu diyor, böyle fırlatıyor. <laughs> Acı onun gibi.
Ona İzmir'de olsa giderdim şu an, biliyor musun?
Değil mi?
Aynı anda mıdır?
Polis geldi Melih.
<laughs> Bu kadar acı yemek yasak.
Çok lezzetli.
Niye böyle olmuş ya?
Çok lezzetliydi.
Bir şey söyleyeceğim, yediriyor, güzel yediriyor. Aşkım iyi misin? Ay.
Ne oldu?
Acı yiyince her yerim kaşınır benim.
Ciddi misin?
Evet, evet.
<laughs> Ne garip bir yetenek.
Bak kafam kaşınıyor.
Acı böyle bir şey ha. Bu kadar lanet bir şey.
Güzel güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Nasıl bir acı biliyor musunuz? Tatlı acı gibi ama...
Yanıyorum. Yanıyorum. <laughs>
Bu acı mideyi mahveder ha.
Yanıyorum.
Elimi ısırdım.
Yanıyorum çünkü.
Ağzına çüfleyeyim.
Ya yemek yiyoruz şurada, bir durun ya.
Yandım. Çok acı.
Hmm. Ben şeyi merak ediyorum. Bu videonun sonunda hastanelik olur mu? <laughs> Helal.
Yo yo olmaz olmaz.
İki erkek adam bu acı koyar mı bize ya?
Olmaz.
Ama... Ama bir...
Koymaz ama o sırada buralarım terlemiş.
Beni beni. Bihter'ini.
Bir şey diyeceğim, bir ağrı girdi lan karnıma.
He.
Yanıyorum.
İyi misin aşkım?
Yanıyorum.
Hani burada güçlü durmaya çalışıyorum ama olmuyor yani. Bu Meksika biberi daha acıymış. Onu...
Abi bir şey denk geldi Melih.
Biber işte o, biber.
Aa.
Tansiyonum düştü benim.
Su iç kalk.
Su içersem daha acı geliyor.
Al ekmeğin içini ye.
Ejderha gibi şimdi fırlatacağım ateşi. Aa.
Arkadaşlar ikinci öğünümüzü söyleyeyim mi ne olduğunu size?
Söyleme, sus.
Şu an değil bence.
Sus, söyleme.
Tamam, doğru. Birazdan söyleyeceğim.
Aa.
İyi ya, iyi iyi. Kötü değil. <laughs> Ama sonra terliyormuşum değil mi burada?
Aa.
Tamam, çok bak çok kötüyse çok yemeyin. <laughs>
Zaten senin bu challenge'ların yüzünden ne gelirse başımıza gelir.
Harbiden abi.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bak.
Ah.
Buralarımı görüyor musunuz?
Terlemiş çocuk.
Nem de nasıl?
Kalk aşkım, elini yüzünü yıka, kalk.
Aa.
Makyaj var.
Makyaj mı var?
Evet.
Son yudumumu da yiyorum.
Hı.
Evet, bunu da yiyeyim.
Yanıyor boğazım.
Ben de bunu yiyeyim.
Burnum aktı acıdan. Burnum akıyor.
Bu arada hastalığa şifa ve vücuda bağışıklık veriyor.
Vallahi
Kırmızı biberlere bak.
Hmm.
Victoria's Secret meleği olacaksam yerim.
Benden bu kadar çok... <coughs> Ya gözüme değse bu acı? Düşünebiliyor musun?
Mahveder.
Bana da su ver aşkım, ne olursun.
Bu challenge'a bizi sosyal soktun.
Su.
E vermeyeceğim mi yani su?
Sıla. Sıla su ver Sıla.
Şu anda benim bile buralarımdan terleme geliyor şu anda yavaş yavaş.
Ah. Ay.
Aşkım yavaş.
Elim ayağım şey oldu.
Al üç. Manyak. Oğlum daha çok yakıyor lan, kesmiyor.
Ay çok yandım.
Şöyle ağzınızı çalkalayın. Evet arkadaşlar, ilk öğünümüzü yedik. Şimdi ikinci öğünümüzü bekleyeceğiz ve ikinci öğünümüzde görüşürüz. Acılı bir öğünden size merhaba diyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir saati trafik çektik. Sonra trafikten sonra bir de park yeri sıkıntımız vardı. Hepsi böyle bizi bir kilitledi. Neyse yapacak bir şey yok. Acıktı karnımız. Şimdi çiğ köfte yiyeceğiz ve yanımda pul biberimle geldim <laughs> arkadaşlar. Eğer acı olmazsa içine ekstra olarak pul biber ekleyeceğiz. Acı sosumu alamadım. Acı sosu artık akşam yemeğinde yeriz. Şimdi gidip hepinize bol acılı üç tane dürüm söylüyorum. Tamam mı? Ayran yasak. Ayran yasak olduğu için acılı şalgam söylüyorum.
Melih abartma Melih.
Ben şalgam içmem.
Aşkım ne içeceksin? Su mu içeceksin?
Ay, yapacak bir şey yok.
E o zaman iki tane acılı şalgam, üç tane de acılı dürüm.
Çay iç bence.
Su.
Acıyla berber çay nasıl gidiyor?
Ağzım çok şey oldu arkadaşlar. Acı ama nedense böyle bir hoş hissettim he.
Koş koş acıktık hadi.
Durun gidip söyleyeyim, sipariş vereyim. Siparişlerimizi verdik, şimdi bekliyoruz. Karnım o kadar acıktı ki çünkü sabah neredeyse doymadım yani. Siz doydunuz mu sabah? Ben hiç doymadım ya.
Ben
Hayır canım.
Normal.
acıya doydum.
Acıya doydun orası ayrı ama yemek olarak doydunuz mu?
Ya, hayır canım.
Ben de doymadım.
Yiyemedik ki.
Yiyemedik bile yani ki ilk öğünüm falandı benim. Ona rağmen doymadım.
Ne oldu?
Canım tatlı çekiyor artık benim.
Bak tatlı çekmesin.
Acılı tatlı varsa yiyebiliriz bu arada.
Geçen gün baklavaları gömerken öyle demiyordun.
İt, iftira, itiraf. İtiraf, iftira.
<laughs> İkisi de doğru bir şey vardı. Hem itiraf etti hem iftira attı.
Evet.
Yo. Doğruyu söyleyen iftira olmuyor.
İftira atmadın.
Yemedim. Kim demiş ya öyle bir şey? Ben ne zaman baklava yedim?
Kaç tane yedin peki?
Baklava yemedim ki.
Üç tane yedin.
Ya abart. İki.
Bak.
<laughs> Ya şerefsiz ya.
<laughs> Çok iyi taktik bu arada bu. Aşırı iyi taktikti. Psikoloji oyunları.
Şerefsiz.
Şalgamları söylemedim. Şalgamları sonra söyleyeyim geldiğinde. Şalgamlarımız da geldi. Sıla yanında turp söyledi. Yandığında turp atacakmış ağzına. <laughs> Pul biberimi alabilir miyim?
Turp daha acı. Nasıl? Oğlum zaten acı değil mi Melih?
Olmaz arkadaşlar. Döküyorum.
Dürüm kardeşliği.
Her oha.
Oha. Meli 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 meli.
Oha harbiden.
Yallah bismillah.
Oha! Oha lan.
Tüylerim diken diken şu an.
Gel, bitmedi.
Abart. Abart.
Aşkım gel.
Aşkım bir yudumum daha var. Bak üstünde çok var. Yandı ağzım.
Getir şunu.
<laughs>
Öyle bir şey yok. Serkan getir bakayım sen de. Şu an masayı görmeniz gerekiyor. Acı içinde. Isır.
Nusret gibi döktün her yere ya.
Pul bibere bak. Kabul edin, sabahkinden daha acı.
Üşüyordum, ısındım.
Üşüyordun, ısındın mı?
Yemin ederim ısındım.
İçmek ister misin şalgam?
Hayır.
Şalgam çok acı mı Serkan? Serkan ne oluyor?
Arkadaşlar her şey çok acı ya. Biraz serinleyeyim diye şalgam aldım, o da acı. Nedir ya? <laughs> Sesim değişti ha. <clears throat> Melih ben bunu masaya bandırayım.
<coughs> Aşkım yesene. Ağlama. Ağlamaya bakayım.
Yemin ediyorum bu challenge'ın en iyi hakkını veren benim. İster kabul et ister kabul etme.
Ben de Serkan, ben de yiyorum.
Acıyı en çok hisseden benim.
Sizin için arkadaşlar bu.
Sen her şeyde alıyorsun ya.
Bu sizin için gençler.
Yürü lan. Bak gene burnum aktı. Hayır, kontürüm var. Burun kontürüm var.
Dilim uyuştu ve acı hissetmiyorum şu an.
Peki çok özür dilerim ama bunların çıkışı nasıl olacak?
<laughs> Benim kaldırabileceğim acı Sıla için çok acı olduğunu düşünüyorum.
Ben yemesem olur mu?
Sen biliyorsun aşkım. Ama doymadım bugün hiç.
Ne yapayım?
Rağmen.
Aç kaldım, ne yapayım?
Serkan sen?
Su içeyim.
Serkan tam içinde kalmışsın biliyor musun?
Ben zaten niye kazak giydim ki? Bilseydim tişört atletle falan gelir.
Aslan ya. Olsun, acı iyileştirir. Oh oh yarasın. Isır bakayım sen de. Son bir kere. Son bir kere.
O.
Aferin.
Ah.
İyi misin? Turpundan da ye. Abartıyor bence.
Boğazıma yapıştı.
Allah korusun ölme. Pepe ölme Pepe. Arkadaşlar midem çok kötü. Bakın.
Benim de.
Çok kaldı. Yemin ederim yiyemiyoruz.
Ben... Benim midem bulanıyor ya.
Midemin sanki şurasına bıçak batıyormuş gibi artık. Arkadaşlar nereye geldik? Öyle bir yere geldik ki dedik hani sürekli acıyla beslendik. Alsancak'ta Land of Moa'ya geldik. Burada şimdi çok güzel eğleneceğiz. Şurada arkamda trambolin var, karaoke odaları var, kaydıraklar var. İnanılmaz keyifli, aşırı eğleneceğimizi düşünüyorum. O yüzden buraya gelmeyi tercih ettik. Şimdi Sıla lavaboya gitti. Lavabodan gelsin. Gideceğiz, orada oynayacağız. <laughs> Serkan'a çok güleceğimi düşünüyorum birazdan.
Ama ben ayakkabısız buraya geldim Melih.
<laughs> Gir içeri gir, koş. <laughs> Atla bakayım.
Ay, ay. E ben iyiyim.
Ananı, ananı, ananı.
Oha, oha. Oha.
Serkan aşırı zevkli. Şuna bak.
Çok eğlenceli. Ay.
Sıla bir kere şu şekilde yapsana bak. Buradan başla, tamam mı?
Tamam.
Şöyle şöyle ilerlemeye çalış. O kadar komik ki Serkan bak şimdi.
Tamam. Buradan başlayacağım.
Arkadaşlar eğer ki bu videoya tam otuz bin like gelirse gece gizlice burada kalıyoruz.
Varım.
<laughs> Serkan'ı çekmem lazım.
Melih ben burada zıplamıyorum. Ben ömrümde ilk defa biniyorum. <laughs>
<laughs> Çok iyi değil mi?
Bunların altı boş bir daha.
Zıpla. Çok yukarı zıplıyorsun Sıla, helal kız.
Benim çocukluğum full bunlarda geçti. Korkuyorum çünkü.
Hadi bir, iki, üç.
Aynı anda.
Oha lan. Bana da yapın, bana da yapın.
Sen de denesene.
<laughs>
Zıpladım, çok korktum.
Biz tam yukarıdayken senin aşağıda olman gerekiyor.
Tamam, zıplayın.
Üç, iki, bir.
Dur bir dakika.
<laughs>
Son üç, iki, bir.
Olmuyor. Olmuyor benim. Olmuyor.
Tamam, siz şey yapın.
Ah.
Ay çok eğlenceli.
Ay. Ay bayılacağım. Survivor'ı her izlediğimde diyordum ki neden bu salaklar geçemiyor? Ben olsam geçerdim diyordum. Şimdi bakalım Sıla geçebilecek mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir... <laughs> Ne yapıyor?
O ayak hareketi gereksiz gibiydi.
Ne oluyor? <laughs> Sal artık kendini. <laughs> Sal.
Oha!
Evet. Devam. <laughs> Aferin. Aferin. <laughs> Evet aşkım bir tane daha.
Gücü kalmadı, gücü kalmadı. Koştur. Evet. <laughs> O kadar zor mu?
Korkunç. Ah elim.
İyi misin? Ne oldu?
Elim çok kötü oldu.
Bu mu?
Burada.
Ah! Su içelim hadi, su.
Aşkım şunu da yapalım öyle gidelim hadi.
Ne ki bu?
Bizi itiyoruz birbirimize.
Aşkım ben seni atmaya kıyamam ki.
Ya ben kendimi atarım.
Zıpla.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay, çok korktum. Çok korkunç. Ayakla değil işte.
Olmadı.
Burada zıplayamıyor muyuz?
Ses. Ses. Şimdi size şarkı söylemek için buraya çıktım.
Ben de Melih'in vokaliyim. Arkadaşı yapacağım.
E kim giriyor?
Bilmiyorum.
Çok yankı yapıyor bu sanki ya.
Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Fark hissettirmiyorsan boşa
Boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun kafaya takma. Yakınlaştır biraz şu mikrofonu.
da ne derse aklım yanıp kabullenir. Bak
Bakarsan gözlerime dikkat düşme en derine. Söyle severler mi benim gibi?
söyle severler mi? Tamam sensin, <laughs> yerdensin.
Kimlerdensin? Yüzüne bile bakamam nedensiz. Bir derdim var, bir derdim var.
Yok yok tövbe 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 tövbe.
Hiç anlamadılar.
Oha.
Bu arada ilk defa oynuyorum.
İlk defa mı oynuyorsun gerçekten?
Evet.
Benim Edirne'de çok oynuyordum ben. Parmaklarımızı sokuyorduk. Ondan değil galiba.
Bu evet böyle değil. Bismillah. Atıyorum. Bunu o zaman takipçilerimiz için atıyorum.
Hadi bakalım gönder.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Oo. İlk oyunu falan olamaz ya bunun.
Bu arada üç tanesi kaldı.
Tamam sıra sen, sen bittin.
Hayır, beş hakkım yok mu? beş hakkım var değil mi atayım? Aa ama galiba evet.
Ha kalanlar kalıyor öyleli.
İkide yaparım ya.
Herhalde ya. Tebrik.
İkide, ikide gördünüz. Şimdi Sıla'yı <laughs> izlemek istiyorum.
Niye etmiyorsun?
Hadi aşkım yaparsın yaparsın. Ben sana güveniyorum.
Senin sıran mı bilmiyorum ama benim sıram mı?
Evet şu an sende sıra, ben bitirdim. Şimdi Serkan'da sıra.
Ben de senin gibi atayım mı? Akşam çek.
<laughs> Tabii.
Çok uzun zamandır oynamıyorum. <laughs>
Gerçekten mi? Serkan hadi rezil etme bizi.
Geliyor.
At.
Wow. Güzel attı. Hepsini devirdi.
Wow! Biz seninle berabereyiz şu an seninle.
E ben neyim?
Çünkü iki sen elendin. <laughs> Arkadaşlar çok eğlenmedik mi?
Hemen arabaya gidelim. <laughs> Evet.
Bu arada gerçekten tam böyle arkadaş grubuyla gelinebilecek bir yer. Çok eğlendik. Aşırı güzel Alsancak'ta Land of Moa. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim.
Ben zıpladığım videoları çok merak ediyorum. iki metre uzağa zıpladı.
<laughs> Çok eğlendik ya.
<laughs> Evet.
Aşırı keyifli.
Evet. Gelelim ya buraya. Gizlice girelim ya.
Evet.
Arkada acil kapısı gördüm ben bence. Acil çıkış kapısı.
Değil mi? Gizliden gelelim.
Oradan girelim bence.
Evet arkadaşlar, eğer bu videoya otuz bin like gelirse oraya gizliden gireceğiz. Biz şimdi eve geldik arkadaşlar. Gerçekten orada çok zıpladık, oynadık, çok eğlendik ya. Benim buram böyle tutuldu. Kolum falan tutuldu oynamaktan, eğlenmekten. Ve karnımız acıktı. Zaten bugün çok fazla doymadığımız için sabahtan beri karnımız çok açtı. Bana gerçekten bir halsizlik yüklendi. Çok fazla güzel beslenmedim diye yine. Dedim ki en sevdiğim yemek makarna olduğu için acılı bir makarna yapayım diyorum ama bol ekstra acılı.
Öf.
Acı şatlı. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi makarna yapalım. Hatta Sıla diyorum ki seni taş kağıt makas yapalım. Kaybeden şu biberi ısırsın.
Abart. Ah. <laughs> Vururum sana.
Serkan gel gel Serkan gel. Taş kağıt makas. Yapsana oğlum.
He dur bir dakika.
Taş kağıt makas. Hepinizi kestim, ben çıktım. Makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Aa! Güzel nasıl büyük ısır. Oha, ısırdı.
Ya. Çık.
Aşkım iyi misin?
Git.
Çık çık Ahmet. Emin misin böyle olacağını?
Bir şey yapmadık. Ne kadar acı olabilir yani onu çok merak ediyorum. Şimdi <laughs> ben de bakacağım.
İyi misin?
Ah. Ah.
İyi misin?
Oğlum çok kötü. Şimdi size makarnanın tarifini vereceğim arkadaşlar. İçine salça koyacağım, yağ koyacağım. Acı olması için de bekleyin. Şöyle fermente acı sos var bende. Bunu bayağı boşaltacağım içine. Ekstra olarak şu pul biberden dökeceğim. İş bitmiştir arkadaşlar. Ve sonra herkesin ciğerini yakacağım. <laughs> Şöyle salçalarını koyayım. Şimdi acı sosumuzu koyuyoruz. Çok mu oldu?
Tamam yeter yeter.
Yeter değil mi? Bu arada pul biberi üstüne dökeriz. Pul biberi üstüne dökeriz ya ama bu acı sos çok oldu bence. Yeps. Aa arkadaşlar benim evde bir tane acı var, durun. Aklıma geldi. Bende böyle buldak acısı var. Bunu da koymayı düşünüyorum. Bence bundan da koymalıyız. Serkan korkma, bir şey olmaz. <laughs> Allah üstüme dökülmesin de. Bir şey söyleyeyim mi? Nasıl oldu bilmiyorum ama <laughs> aşırı derecede bir acı kokusu geliyor. Gözüm yandı lan sanki. Fermente acı çok keskin kokuyor. Kolum ağrıdı. Makarnamız hazır arkadaşlar.
Bir dakika yeme.
Çok açım.
Yeme.
Çok açım.
Eksik bir şeyler var.
Ne ne?
Ne var?
Ha şuradaymış. Aşkım üstüne eklemek zorundayız.
Ama zaten acılı yapmadım onu.
Tamam zaten acılı ama son öğünümüz zaten ya.
Yemek yemek istiyorum artık, çok açım. Pul biberden soğudum.
Dök. Dök. Nedir ya, bizim acıdan korkumuz mu var?
Bağırma lan.
Melih.
Aç ağzını. Yakarım çıranızı bugün. Yaktım da zaten.
Yani daha çok midemizi yaktın ama.
Aşkım maşallah nasıl tadı?
Korkunç.
Korkunç mu?
Ama çok açım.
Bu normal ferment acısıyla buldak acısı koydum içine. Nasıl olmuş?
Oğlum. Acının kokusu var ha. Bu nasıl bir şey? Acının görüntüsü var arkadaşlar.
Harbi mi? <laughs>
Yeşil yeşil çıkıyor.
Ben de diyorum niye makarnayı tencerede karıştırırken gözlerim yandı. Meğersem acıdanmış. Dur bakayım.
Ya Allah bismillah. Allahu Ekber. Ha.
Ağzımıza mı?
Boğazımdan aşağı alev topu indi ha. Yemin ederim sana.
<coughs> Bu arada bundan iki çatal alıp bırakmak yok. Bak çiğ köfteyi de bitiremediniz. Kahvaltıda da menemeni bitiremediniz.
Açım.
Bitireceksin onu aşkım zaten.
Bütün acı bana mı geldi acaba? Şu an çok merak ediyorum.
<laughs> Dudağım yandı. Güzel acıymış ama bu arada, bir şey değil mi? Tam bir Adana mı derler? Urfa mı? Urfa acısı mı?
Gitmediğim için bilmiyorum.
<laughs>
Bugün peçeteleri bitirdik ha. Ağzımızı sile sile acı sinmesin diye.
Abi kendime bu eziyeti çektirmeyi çok seviyorum ya. Yemin ederim sizin acınız böyle korkunç bir acı mı yoksa böyle o acıdan zevk mi alıyorsunuz?
Korkunç bir acı.
Oğlum ben zevk alıyorum bu acıdan ya.
Ya bize niye çektirtiyorsun o zaman?
Lan takipçilerimiz için yapıyorsun. Ne için yapıyorsun sanki?
Ama yanıyorum.
Ya Allah için zaten yeterince acım var.
<laughs> Sabahtan bu espriyi bekliyorsun değil mi?
Ağzını. <laughs> Sizi acı çektirmeyi çok seviyorum.
Hayır bir de üstüne bunların sesi biri oradan biri oradan.
Benim.
Ya zaten kafamın içinde pul biberler konuşuyor. Al işte ya.
Ne döktü üstüne? <laughs> Evet ha.
Ama bugün iyi dayandım.
Bugün altta sulu yemek yememişiz. Dur ben yapacağım biliyorum sana. Ya peçete kalmamış. Arkadaşlar siz diyordunuz ya artık niye videolara emoji koymuyorsun? Unuttun mu emoji koymayı falan diyorsunuz. O zaman sizin için bu videoya emoji koydurayım arkadaşlar. Şuraya koyduğunuz acı biber emojisini bol bol yorumlarda göreceğim. Bütün yorumları acıyla dolduralım bu videonun hatırına.
Sen Sıla'nın tabağına acı yapmadın mı yoksa ya?
Yaptığım aynı tabaktan yedim, hatta pul biber döktüm.
Oğlum ben yanıyorum.
Hayır! Hayır, çok açım. Vallahi yanıyorum. <laughs>
Ben ömrüm boyunca kırmızıdan bu kadar nefret edeceğimi tahmin etmiyordum.
Acının rengi kırmızıdır ama yeşildir de aynı zamanda. Biber yeşildir ya. Peki bunu bitirmek zorunda mıyım? He?
Yok canım.
E do- Mesela doyduysam.
Bence öyle bir zorunluluk olmamalı.
<laughs>
Benim de hissediyorum artık acı. Bak çocuk terledi be.
Ah.
Sabah bu çocuğun her rengi esmerdi.
beş kilo verdim ben. Şerefsizim beş kilo verdim bu terden.
Ben doydum arkadaşlar ya.
Yok Melih. Melih biraz daha Melih.
Vallahi doydum. Yiyemiyorum oğlum. Çok midem şey oldu artık.
Oh.
O zaman biz de yemiyoruz.
<coughs>
Bugün nasıl tuvalete gideceğiz? <laughs> Ben düşünüyorum şu an.
İnan onu ben de bilmiyorum.
Sende mide şurubu var mı o mide yakınca içtiğimiz?
Ne olur.
Yok mu?
Yok yemin ederim yok.
Nasıl?
Gidelim eczaneye alalım o
Benim
Ve benim
zaman.
midem başladı.
midem yanarsa ben çok kötü.
Tamam eczaneye gidip arkadaşlar bir tane Gaviscon diye şey var. Değil mi? Gaviscon muydu?
Hmm.
İlaç.
Benim midem yanmaya gerçekten başladı arkadaşlar. Ben çok kötüyüm midem olarak.
<coughs>
Ne oldu be?
Ah.
İyi misin?
İyi misin?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir gün boyunca acı yemeye çalıştık ve gerçekten midemiz delindi neredeyse. Allah korusun. Siz böyle bu kadar çok fazla acı yemeyin. Beni dinleyin. Ben sizin yerinizde yedim. Gerçekten çok kötü hissediyorum şu anda. Ama çok keyifli bir videodu. Umarım beğenmişsinizdir. Bunların hepsi öksürüyor. <laughs> Hepsi kızardılar burada. Sizleri çok severim. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Buraya koyduğum emojileri yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok severim. Bay bay.